Aynı zamanda Arabasını siz mesela Yücel Bey tanıyor. Siz tanıyorsunuz beni.
Hı hı.
Telefon ediyorsunuz, ben size getiriyorum.
Ağaca bak yani. Ağacın teli bile <laughs> yani
Ama ağaç o kadar büyük vasıflı ki, gerçi bütün ağaçlar kendi tamiratını, yenilemesini yapar ama
bunun devamı mı vardı? Aynılarından mı vardı? Bizim bölge daha mı büyük?
15 gün falan. Ağaca zarar vermediği sürece alıyoruz. İnsanlara tavsiye ederiz yani alsınlar, faydalarını görsünler. Çok faydalı bir şey yani insan sağlığı.
söyleyeyim, bütün yaralara sürdüğünüz zaman, doğrudan doğruya doğal haliyle sürdüğünüz zaman ertesi gün o yaranın